Alo Ömer?
Ha, Kıvılcım merhaba. Kusura bakma bu saatte rahatsız ediyorum seni ama.
Yok, sorun değil. Önemli bir şey yoktur umarım.
Yok, bir sorun yok. Abimin yanından çıktım da şimdi.
Ha, anladım.
Ee, biraz konuşsak mı? Ne dersin?
Ee, o- olur. Nerede?
Şu an sana yakınım ben. Eğer müsaitsen gelip alabilirim.
Ee, tamam. Ee, ben de hazırlanayım o zaman.
Tamamdır, geliyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bayağı bir şeyler olmuş.
Abin mi gönderdi seni benimle konuşman için?
Ya hayır. Yani senin bu konulardan etkilendiğini düşündüğüm için ben konuşmak istedim.
Etkilenmemek mümkün mü? Yani olanlar normal mi Ömer?
Kıvılcım, burada anlaman gereken tek şey kimsenin kötü niyetli olmadığı.
Ben de kötü niyetli değilim ama bana ters gelen şeyleri konuşmak zorundayım.
Bu arada yengemin yaptıklarından haberim var. Benimle rahatça konuşabilirsin. Abim söyledi. Üzgünüm. Yani olmaması gerekirdi ama emin ol, yengem de çok üzgün, pişman.
Siz benim bu doktor meselesini misilleme yaptığımı mı düşünüyorsunuz? Ya Pembe Hanım'ın yaptığı şey gerçekten çok yanlış ve üzücü. Ama kızımı alıp kendi istediği doktora götürmesi, üstelik o doktorun kapalı çıkması. Ya birisi dindar olabilir, gerekli gördüğü şeyleri dinine uygun yaşayabilir ama başka bir insanın inancına, hayat tarzına karışmak bu olmaz, olamaz. Ömer bak, erkek doktora gitmemek, eve köpek almamak, yani bunlar benim için çok uç şeyler.
Ya tamam, haklısın. Bu konuda sana destek de veriyorum. Haklı da buluyorum seni.
Doğa daha çok genç ve aşık. Ya kafası karışabilir. Ben kızımı kaybedemem.
Kaybetmek derken? Yani Doğan'ın da mı yengem gibi kapanacağını düşünüyorsun?
Olabilir. Yani o evde baskı altında yaşıyor sonuçta.
Kimse kimseyi zorla kapatamaz. Hele ki bizim evde. Asla böyle bir şey olmaz.
Keşke emin olabilsem.
Kıvılcım, lütfen bu kadar karamsar olma. Burada seninle konuşmamın sebebi seni bir şeylere ikna etmek falan değil. Ama emin ol, sen burada üzgünsen onlar da orada üzgün. Burada kötü bir şey yok. Sadece farklı düşünceli insanlar var.
Çok farklı düşünceler diyelim.
Hayatımız boyunca hep anlaştığımız insanlar mı çıkıyor karşımıza? Şahsen benim adıma hiç öyle olmadı. Eminim senin de olmamıştır. Ya bu çatışmalar hep var hayatımızda Kıvılcım. Öyle değil mi?
Haklısın.
Haklısın mı dedim?
<chuckles> Teşekkür ederim Ömer.
Niçin?
Ya bana böyle dil döktüğün için, zaman ayırdığın için. <chuckles> Galiba iyi geldi gerçekten.
Ya benim derdim yanlış anlaşılma olmasın. Yoksa gerisi hallolur. Sonuçta sen de kötü niyetli değilsin.
Öyle mi? Nereden biliyorsun?
Ve az buçuk tanıdım seni. E tabii ilk gördüğümde eyvah dedim ya. Eyvah, yandık. Ama yaptığın her şeyi ailen ve kızın için yaptığını görünce hak verdim sana. Neyse. Önemli olan şu an ikimizin de gülüyor olması, öyle değil mi?
Yani evet. <chuckles>
O zaman sağlığına.